Hesabı sorulacak. Ayşe'nin hesabı sorulacak.
Haktır ve biz bu hakkı sonuna kadar talep ediyoruz. Her bir adımımız kaybettiğimiz kadınların
Etmiyoruz. Yalnız değil.
Yola çıkak.
Kenara gel. Kadınları koru. Korkmuyoruz. Sus. Azat, hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Yalnız değildir. Adalet. Ayşe için adalet. Ayşe için adalet. Cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız. Kadın cinayetlerini durduracağız.
Ayşe kızımız için Allah rızası için.
Nasıl bana bakıyorsun annem? Annem nasıl bakıyorsun bana Ayşe? Ayşem nasıl bakıyorsun bana annem? Canım kızım şu gözlere Allah'ım nasıl kıydın? Şu gözlere bak Allah'ım. Allah'ım nasıl kıydılar? Gülüyorum ben anne. Bana mi gülüyorsun anne? Bana mi gülüyorsun yavrum? Canım, canım kızım. Allah'ım, Allah'ım nasıl dayanacağım bu acıya? Anne, nasıl kıydılar beni anne? Canım, canım, annem, annem hepsini kurban olurum o gözlerine.
Benim Ayşe'mi çok güzel tören yaptınız annem. Canım kızım. Canım. Canım. Çok güzel. Hayırlı olsun anne. Yeni evin. Canım. Canım kızım.
Gel abla, yol verin bana. Şunları ver ya. Yol verin abla. Bir dakika geçsin. Ver. Bir dakika. Sandalyeleri alın abla. Sandalyeleri alın.
Annemden bize gidemedin anne. Kurbanım.
Ayşe nenenin yanına.
Annem anne. Kurban olurum sana. Anne. Canım. Canım.
El Fatiha.
Nasıl?